Merhaba sevgili takipçilerimiz. Yine çekimlere devam ediyoruz. Şu anda Çanakkale'mizin merkez köylerinden bir yere geldik. Burada bir arsamız mevcut. Onun çekimlerini yapıyoruz. Köy manzaralı. Şimdi detayları almak için Hasan abiye gidiyorum. Evet. Evet Hasan abim. Neredeyiz abim? Arsamızı bir tanıtır mısın bize?
Abi biz şimdi Erenköy, İntepe bölgesindeyiz. Yol üzeri burası. Hemen köyün girişi. Ee, asfalta takribi bin metre uzaklıkta. Burası tam dokuz yüz on metrekare. İmarlı köy, yani e, villa imarlı, köy imarlı, üç katı müsaadeli. yüzde kırk imar var burada. Efendim görüyorsun etrafta nar var, zeytinler.
Evet abi.
İki tarafı da yol.
Çok teşekkür ederiz abi. Çok sağ olasın.
Elektrik su hazır zaten.